Allah'tan bağışlanma talep edeceğiz. Kurtuluşumuz bu. Hani birisi geldi Hazreti Ali Efendimiz'e, dedi ki ya Ali radıyallahu anh, çok çocuğum var. Mal mülk yetişmiyor. Çok sıkıntıya düştüm. Ne yapayım? Hazreti Ali Efendimiz buyurdu ki istiğfarı çoğalt. Tamam dedi, gitti. Bir zaman sonra başka birisi geldi. Dedi ki ya Ali radıyallahu anh, çocuğum olmuyor dedi benim. Ne yapayım? Çok istiyoruz bir çocuğumuz olsun. Malım mülküm var ama çoluk çocuk yok. Ne yapayım? Hazreti Ali Efendimiz buyurdu ki istiğfarı çoğalt. O da gitti. Bir zaman sonra bir kişi daha geldi. Dedi ki ya emiral müminin, ya Ali radıyallahu anh, yağmur yağmıyor. Rahmet kesildi. Kuyularda su kalmadı. Ekinler kurumaya başladı. Ne yapalım? Hazreti Ali Efendimiz buyurdu ki istiğfarı çoğalt. O da gitti. Orada duran bir tanesi artık dayanamadı. Ya emiral müminin, dedi ki bir doktora üç tane hasta gelse, üçü de ayrı dertten yansa. Değil mi? Biri geldi çocuk yok dedi. Öbürü geldi çocuk çok dedi, mal yok dedi. Öbürü geldi yağmur yok dedi. Değil mi? Hepsinin derdi başka. E bir doktor dedi kendisine gelen üç hastaya, hem de ayrı dertten gelen üç hastaya aynı ilacı mı verir? Siz hepsine istiğfar dediniz, yolladınız. Dedi ki biz, biz Allah Celle Celaluhu'nun kitabından konuşuruz. Kendimizden bir şey demeyiz. Nuh Aleyhisselam'ın e, işte şeyiyle bir kıssası var, orada anlatılıyor. İşte Nuh Aleyhisselam diyor ki kavmine Allah'a istiğfar edin. Çünkü istiğfar ederseniz Allah size çoluk çocuk verir. Bak, çocuk isteyene istiğfar edin. Değil mi ayet? Allah Celle Celaluhu size mallar verir. Bak istiğfar edin, mallar verir. Değil mi? <laughs> Öbürü de çok çocuk var, mal istiyordu. Allah Celle Celaluhu ırmaklar akıtır bahçelerinizden. Bak su isteyene de istiğfar. Biz dedi kendimizden bir şey konuşmayız. Hepsine istiğfar. Kurtuluş yanındayken ümitsizliğe kapılana hayret etmek lazım ya. Ne o kurtuluş? İstiğfarı çok yapmak. Bereket istiyorsan istiğfar. Çoluk çocuk istiyorsan istiğfar. Mal mülk istiyorsan istiğfar. İstiğfarı çoğaltmakta kurtuluşumuz saklıdır. Allah bizi anlamaya muvaffak eylesin.
Amin.